Harita ile ilgili son detaylar, haritada uzunluk hesaplama kısmı, sorular belki son yıllarda çok ön plana çıkmasa da özellikle yazılılarda karşınıza çıkarsa, dokuzuncu sınıflar varsa aramızda, onlar için biraz detaylar ya çıkarsa bunu da bil mantığıyla birlikte aslında anlatacağım bir konu başlığı olacak. İlk önce hatırlıyor musun acaba şunları? Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetrenin kendisi onar onar büyüyor, onar onar küçülüyor mantığıyla birlikte ortaya çıkıyordu. Özellikle harita ile ilgili uzunluk hesaplama kısmında bizim en çok karşımıza ne çıkacak sorusunun cevabı santimetre, kilometre arasındaki bağlantı çıkacak. Yani gerçek uzunluğun kendisi kilometre olarak gösterilirken harita uzunluğunun kendisi ve ölçek paydası santimetre olarak değerlendirildiği için santimetreden kilometreye, kilometreden santimetreye gitmemiz gerekiyor. Şöyle yapacağız. Santimetreden kilometreye giderken bir, iki, üç, dört, beş sıfırı silmemiz gerekiyor. Santimetreden itibaren bir, iki, üç, dört, beş sıfır silersem kilometre, bir kilometreyi de bir santimetreye çevirirken beş sıfır ekliyorum ve yüz bin santimetrelik alan ortaya çıkıyor diyebiliriz bir kilometrenin kendisi için. Böyle genelleme yapıyoruz. beş sıfır hikayesini lütfen unutma. Onar onar büyüyor, onar onar küçülüyor diyelim ve hemen başlayalım. Neyle başlayalım? Gerçek uzunluk hesaplamasıyla. Eline bulunan kitaptan aynen takip edebilirsin. Tek tek beraber çözeceğiz. Özellikle ilk örnekleri aslında beraber çözüp ikincisini sana bırakıyorum. Sonra beraber yine çözüyoruz tabii ki. Ama gerçek uzunlukta beraber bir başlayalım. Bakalım hikaye nasıl gerçekleşiyormuş. Soru diyor ki ölçeği bir bölü bir buçuk milyon olan haritada Balıkesir Karacabey arası beş santimle ölçüldüğüne göre gerçek uzunluk ikisi arasında kaç kilometre olur? Neyi vermiş ölçek? Neyi vermiş harita uzunluğu? Bakalım neymiş harita uzunluğu? beş santim, ölçekte bir bölü bir buçuk milyonmuş. Formülümüzü yakalamamız gerekiyor burada. Gerçek uzunluk formülün kendisi harita uzunluğu çarpı ölçek paydası. Harita uzunluğu çarpı ölçek paydasını yakalayacağım. Olayı çözeceğim. Bir kez daha hatırlıyorum. Harita uzunluğunun kendisi neydi sorusunun cevabı beş santim. Ölçek paydasının kendisi bir buçuk milyondu. Ondan sonra hemen işlem karşıma çıktı. Şimdi bir ipucu. Bu işlemin sonunda mutlaka şurada gördüğünüz bol sıfırlı santimetrenin kendisini, yani ölçek paydasının kendisini gerçek uzunluk olan kilometreye çevirmek zorundayım. Çarpma işlemini daha kolay yapın diye ben buradan hemen santimetreyi kilometreye çeviriyorum. beş sıfıra atıyorum. Geriye on beş çarpı beş kalıyor. Yani şöyle yedi buçuk milyonlarla falan uğraşmak istemiyorsan tabii ki sorunun cevabı yetmiş beş kilometre olarak karşıma çıkar. beş çarpı on beşten yetmiş beşi yakaladım. beş sıfır önceden silerek işlemi daha kolay hale getirebilirsin. Anlaştık mı?
Şimdi ikinci soruyu da beraber çözelim istersen. Üçüncü soru senin olsun. İkinci soru kalıbında ölçeği bir bölü bir buçuk milyon olan bu kez Balıkesir Bursa arasının kendisi sekiz santimle gösteriliyorsa gerçek uzunluğu kaç kilometredir diye soruyoruz. Formülümüzü yine hatırladım. Gerçek uzunluk formülünü yakalamak için harita uzunluğunu ölçek paydasıyla çarpıyorum. Yani sekiz santimi yine bir buçuk milyonla çarpmam gerekiyor. Her zamanki gibi ben buradan beş sıfır atarak çarpma işlemini yaptım. sekiz çarpı on beşin kendisi yüz yirmi kilometre gerçek uzunluk var mantığını ortaya çıkarır. Unutma şu formül ki harita hesaplaması karşına çıkacaksa bence ilk önce gerçek uzunluk hesaplama karşına çıkar. Diğerlerinin karşına çıkma ihtimali daha az gibi görünüyor. Ee, çarpma işlemini yaptıktan sonra beş sıfırları atıp kolay bir şekilde sonuca ulaşabilirsin diyorum. Ve bu kadar detaylı anlatmamın temel sebebi aslında olayın mantığını daha net kavra. Şimdi üçüncü soru senin, videoyu durdur istersen, elinde bulunan kitapta üçüncü soruyu bir çözmeye uğraş. Sonucunu beraber yakalayalım diyelim, donuyoruz. Ben kendi kendimi durdurdum, merak etme. Ya, tuşlarda oynamamazlık yok. Şimdi bakalım mı? Neydi bizim formülün kendisi? Harita uzunluğu çarpı ölçek paydasıydı. Harita uzunluğunun kendisi yirmi santim, ölçek paydası da sekiz milyonmuş. beş sıfır atarak yine buradan işlemimizi daha kolay hale getirebiliriz. Attım beş sıfırın kendisini. Geriye ne kaldı sorusunun cevabı elbette yirmi çarpı seksen bin altı yüz kilometrelik alanı ortaya çıkardı. beş sıfır atınca seksen çarpı yüz on'dan yirmiden yakaladık olayı. Ya da bol bol çarpayım diyorsan da, bol sıfırları seviyorum hocam diyorsan da bin altı yüz kilometreyi böyle yakalayabilirsin. Tekrar ve son kez söylüyorum. Gerçek uzunluğu hesaplarken verilenler içerisinde harita uzunluğunu ölçek paydasıyla çarpman gerekiyor. Hikaye bu. Sonunda mutlaka gerçek uzunlukta kilometre olacağı için işler şuradaki bol sıfırların beşini at. Bunu kilometreye burada çevir. Çarpma işlemi ondan sonra geriye kalanlar daha kolay olur. seksen çarpı yirmiden sonucu rahatlıkla yakalarsın. Anlaştık mı? İlerliyoruz. Peki gerçek uzunluk değil de ikinci örneğimiz harita uzunluğunu sorsam. Yani bu kez neyi vereceğim elbette? Gerçek uzunluğu vereceğim yüz seksen kilometre Balıkesir Kütahya arası. Ölçeği de vereceğim. Neyi arayacağım? Harita uzunluğunun kendisini soracağım. Formül nedir hocam sorusunun cevabı harita uzunluğunda. Gerçek uzunluğu bu kez ölçek paydasına böleceğiz. Neyi bulacağız? Harita uzunluğunun kendisini bulmamız gerekiyor. Şimdi hikaye şu. Neymiş gerçek uzunluğunun kendisi? yüz seksen kilometreymiş. Ölçeğimiz neymiş? bir buçuk milyonmuş. Şimdi buradaki hikayede yüz sekseni bir buçuk milyona böleceğim ama burada bir kilometre var.
Bu kilometreyi santimetreye mutlaka çevirmem gerekiyor. O zaman şu kilometre benim buradaki bir, iki, üç, dört, beş sıfırı götürür. Geriye ne kalır? yüz seksen bölü on beş kalır. Oradan da olayın cevabını rahatlıkla yapar, yakalarsın. on iki santim sorunun cevabını ortaya çıkarır. Genelleme bu. Yani hesap makinesiyle sınavda tabii ki çıkarsa böyle bir şey yapma şansın olmadığı için ön plana çıkabilirsin. Sonucunu kolaylıkla yakalarsın. Ama yazılılarda karşına çıkarsa tabii ki bunu mutlaka e, kilometreyi santimetreye çevirdiğinde göstermen gerekebilir. Yani öğretmen arkadaşlarımız bunu görmek isteyebilir. Ama pratik bir yolda beş sıfır atarak da işlemi daha rahat yapabiliyorsun. Bir örnek daha gelsin. Bunu lütfen sen çöz. Videoyu durdur. Bakalım neymiş? Gerçekte iki yüz elli kilometre A ve B merkez arası bir bölü bir milyon ölçekli haritada kaç santim ile gösteriliyor? Verilenleri hemen yazalım. Gerçek uzunluğumuz iki yüz elli kilometre, ölçek paydamız da bir milyon. O zaman ne yapacağız? iki yüz elli kilometreyi bir milyon santim olana böleceğiz. O zaman işlemimizi hemen yapalım. Ben her zamanki gibi aslında beş sıfır atarak ilerliyorum. Ama atmadığımı düşünürsem hemen santimetreye çevirdim. yirmi beş santimin kendisi ortaya çıktı. Burada beş sıfır, beş sıfırın kendisini şu kilometre şu beş sıfırı götürür mantığını ortaya koyarsan iki yüz elli bölü ondan yirmi beşi daha rahat bir şekilde yakalıyorsun işlemin sonucunda. Anlaştık mı? İlerlemeye devam ediyoruz o zaman. Harita uzunluğunun kendisini bu kez ölçek hesaplamaya çeviriyoruz. Ölçek hesaplama kısmını aslında daha önceki videoda yakaladın. Çizgi ölçeğin kendisini kesir ölçeğe çevirirken. Hatırlıyor musun? Hatırlatacağım, merak etme. Gerçekte yüz yirmi kilometre olan kuş uçum mesafe olarak değerlendiriliyor tabii ki. Sındırgı Tavşanlı arası Ege hattında sekiz santimle gösterilen haritanın ölçeğini bulunuz. Yani bu kez nelerimiz var elimizde, hemen bunları hesaplayalım. Harita uzunluğumuz var sekiz santim. Gerçek uzaklık yüz yirmi kilometreymiş belirtilen iki mekan arasında. Ölçek formülümüz harita uzunluğunu gerçek uzunluğa bölmemiz gerekiyor. Neydi harita uzunluğunun kendisi? sekiz santim. Gerçek uzunluk neydi? yüz yirmi kilometre. Şimdi ölçekte pay ve paydadaki kısım, pay devamlı bir olmak zorunda. Payda da değişkenlik olur. Yani mutlaka burada bir yüz yirmiyi bir sekize bölme işlemini yapman gerekiyor ki kilometreyi santimetreyi mutlaka çevireceksin. Payda santimetreyle gösteriliyordu. Buraya beş sıfır atmadan önce bence yüz yirmiyi sekize bir böl. Burada biri bırak, sadeleştirdikten sonra yüz yirmiyi sekize bölünce ortaya çıkan şey elbette on beş oluyor. on beşi bulduktan sonra beş sıfır at. Yani santimetreye çevir, kilometreyi burada çevir. bir bölü bir buçuk milyon senin için çok daha rahat olsun. Yoksa yüz yirmi kilometreyi burada kilometreyi santimetreye çevirirsin. on iki milyonu sekize bölmen biraz problem olabilir. yüz yirmide sekize bölmek çok daha sade bir işlem olur diyorum. Ama sen nasıl rahat edersen öyle de yapabilirsin. Bir örnek daha, bunu lütfen sen çöz, videoyu durdur.
Devam ediyoruz gibi düşün. Gerçekte dokuz yüz kilometre A B kentler arasında ölçeği bilinmiyor. Ve haritada on santimle ölçülmüş bu iki mekan arası. Şimdi gerçek uzunluk dokuz kilometre. E, harita uzunluğunun kendisi on santim olarak değerlendiriliyor. O zaman ne yapacağız sorusunun cevabı on santimi dokuz yüz kilometreye bölmemiz gerekiyor. Yine beni dinlersen bu kilometre bu santimetre bölme işlemini burada yaparsan sonra santimetreye eklersen dokuz milyonu çok daha rahat bulursun. Ama dokuz yüz milyonda beş sıfır eklediğin zaman doksan milyonu burada yakalıyorsun. Ve sonuç olarak da baktığın zaman böyle kocaman sayılar ortaya çıkıyor. Burada sadeleştirmeni işlemini yaptım. Bir sıfırı götür doksan kaldı. Ondan o sayının yanında beş sıfır ekleyince bir bölü dokuz milyonluk rakamı ölçek paydasında daha rahat yakalayabilirsin. Anlaştık mı? Güzel. O zaman formülü unutmazsan işler kolaylaşıyormuş. Harita uzunluğu bölü gerçek uzunluk ölçeğin kendisindeki formül diyoruz. Var mı problemimiz? Güzel. Karşına çıkarsa bunu da bir mantığıyla birlikte anlatacağım bir alan. Bu kez alan hesaplaması yapacağız sizle birlikte. Biraz önce değerlendirirken uzunluk kısmında, uzunluk kısmında onlar onar büyüyor, onlar onar küçülüyor demiştim. Ama burada ne var bu kez? Alan hesaplama kısmında kilometre kare, kilometre kareler ortaya çıktığı için bu kez yüzler yüzler büyüyor, yüzler yüzler küçülüyor hikayesi var. Yani kilometreden santimetreyken beş tane sıfır değil on sıfır. Santimetreden kilometreye giderken de on sıfırı beş değil on sıfırı silmen gerekiyor gibi düşünmen gerekiyor. O yüzden sadeleştirme işleminin ne kadar önemli olduğunu, yani biraz önce anlattığım yöntemin ne kadar değerli olduğunu burada daha iyi görüyoruz. Gerçek uzunlukta anlattığım şeylerin benzerleri olacak, bir şey değişecek burada. Bak bir şey değişecek. Onu hemen söylüyorum. Şimdi gerçekte ölçeği bir bölü bir buçuk milyon olan Eğirdir Gölü iki santimetre karelik ölçüldüğüne göre alanı, daha doğrusu bunun alanı, gölün alanı kaçtır? Ölçeği bir bölü bir buçuk milyon haritada Eğirdir Gölü'nün kendisi iki santimle ölçülüyormuş. Gerçek alanını soruyor. Kimin? Eğirdir Gölü'nün kendisi. Neyi soruyor sorusunun cevabı gerçek uzunluk değil gerçek alanın kendisini soruyor. Bak aynı formül. Gerçek uzunluk gitti, alan geldi. Yine harita uzunluğu yerine harita alanı geldi. Yine ölçek paydası var. Buraya sadece ölçek paydasının karesi geldi. Kare işlemi yapacağız. Matematik hayatımızın her yerinde. iki santimetre karenin kendisi harita alanıydı. Ölçek paydasının kendisi bir buçuk milyon. Bunun karesini alacağız. Şimdi sadeleştirme işlemi ne kadar önemli olduğunu bir kez daha söylüyorum. Sonucunda gerçek alan kilometre kare olarak ölçüleceğine göre, burada bir santimetre karemiz olduğuna göre ben bunu hemen bu santimetre kareyi şuradan beş sıfır atarak burada kilometreye çeviririm. Ondan sonra çarpma işlemini yapacağım ama bunu bir parantezden çıkarmam gerekiyor. Kareni, karesini almam gerekiyor. O zaman hemen on beşin karesi, ben bunu zaten ezbere biliyorum, iki yüz yirmi beş. <laughs> iki çarpı iki yüz yirmi beşin kendisi E, sözelci arkadaşlar gruptan ayrı şu anda. dört yüz elli kilometre kare olarak karşımıza çıkar. Yani şu bol sıfırları istemiyorsan on sıfırı şurada atıyorsun ama tabii kare alma hikayesi on beşe on beşe çarpma hikayesinde unutmamak gerekiyor. Çok detay. Yani buradan Milli Eğitim kitapları bile gerçek alan dışındakileri kaldırdı örnekler, yani o derece söyleyeyim. Ama yine de bunu da gör. Gerçek uzunluk eşittir harita uzunluğu çarpı ölçek paydasıydı. Uzunluk da böyle hesaplıyordum. Alanda gerçek alan eşittir harita alanı çarpı ölçek paydasının karesi olarak değerlendiriyorum. Bir soru daha, bunu lütfen sen çöz. Durduk. Bekliyoruz seni. Ölçeği bir bölü dört yüz bin. on santimetre kare gelen bir ada gerçekte kaç kilometre kare? Bunu bulmamız gerekiyor. Gerçek alan formülü harita alanı çarpı ölçek paydasının karesiydi. Harita alanının kendisi kaç sorusunun cevabı on. Ölçek paydasının kendisi dört yüz bin. dördün burada beş sıfırı götürdüm hemen. E, kilometreyi burada çevirdim. Ama dördün karesini aldım. on altı çıktı. on çarpı on altı çarpı ondan yüz altmış kilometre kareyi yakalarsın diye düşünüyorum. Anlaştık mı? Detay, çok detay. Bunu da bil. Antı ile birlikte anlattığım detaylar içerisinde diyoruz. Evet, hikaye bu. Şimdi üç tane önemli alıştırma var. Kitabın sonuna koydum. Hani daha çok senin karşına çıkacak örnekler. Bunlar alan değil, uzunluk daha çok çıkacak. Onları senin çözmeni istiyorum. Elbette ben de çözümünü yapacağım. Okuyorum soruyu. Gerçekte yüz seksen kilometre olan karayolu hattı haritada kırk beş santimle gösterildiğine göre ölçeği nedir? Ölçek formülünü hemen yakalayacaksın. Gerçek uzunluğu verdim, harita uzunluğu verdim. Ölçek formülünün kendisi harita uzunluğu bölü gerçek uzunluktu. Hemen harita uzunluğunun kırk beş olduğunu hatırladım. Ee, bizim için neymiş sorusunun cevabı gerçek uzunluğunun kendisi neydi? yüz seksen kilometre. Harita uzunluğunun kendisi kırk beş. Burada sadeleştirme işlemini, bölme işlemini yaparsan daha rahat olur. kırk beş, doksan, iki katı dört, dörde bölüyorsun yani. Ve sonuçta ortaya çıkan şey nedir sorusunun cevabı dört. Bunu burada santimetreye çevireceksen bir bölü dört yüz bin ölçekli bir harita karşımıza çıkar genellemesini yapabilirsin. Yani şu sıfır işlemini burada hallettiğin zaman bence işler çok daha kolay olur. Tabii ölçekle ilgili kısımda. İlerliyoruz. Bir örnek daha. Bu da senin. Okuyalım soruyu. Gerçekte iki yüz kilometre olan bir karayolu bir virgül iki yüz elli bin ölçekli haritada kaç santim olarak gösterilir? Bu kez harita uzunluğunu soruyorum. Formülünü hatırlatacağım. Neler vermişim? Gerçek uzunluk ve ölçeği vermişim.
Ve formül harita uzunluğu gerçek uzunluk bölü ölçek paydasıydı. Neymiş gerçek uzunluk? iki yüz kilometre. Ölçeğin kendisi neymiş? iki yüz elli bin santim. Sonunda ne kalacak geriye sorusunun cevabı harita uzunluğu kalacak. Şu kilometreyi santimetreye çevirmen gerekiyor. Ama bölme işlemini yaparak da ilerletebilirsin bu arada. Sorunun cevabı seksen santim olarak karşımıza çıkar. Böyle bol sıfırlı bir işlem daha. Anlaştık mı? Son bir örnek. Bu da senin. bir bölü bir milyon iki yüz bin ölçekli haritada on iki santim olarak gösterilen demiryolu hattı gerçekte kaç kilometre? Neyi soruyoruz? Harita uzunluğunun ölçeği vermişiz. Gerçek uzunluğunu soruyoruz. En fazla karşına çıkacak soru kalıbı aslında bu. Harita uzunluğunun ölçek paydasına çarpman gerekiyor. on iki çarpı bir milyon iki yüz yapacağız. Ama sonunda tekrar tekrar söylüyorum, kilometreye çevireceğim için şu beş sıfırı atalım. Geri kalan on ikiyi on iki ile çarptığımız zaman ortaya çıkan şey yüz kırk dört kilometre olayın cevabını karşına çıkarıyor. Lütfen unutma şu formülü. Hocam ben bunlardan bir şeyi hatırlamak istiyorum. Bunu. Gerçek uzunluğu hatırla. Ölçekle ilgili kısım, hani çizgi ölçeği kesir ölçeğe çevirirken ki kısım da işimize yarıyor. Biraz detay ama şu, eğer uzunluk hesaplama ile ilgili bir şey karşına çıkacaksa ön plana çıkacak. Son yıllarda T Y T formatında çok fazla ön plana çıkan sorulardan bir tanesi değil ama hiç gelmez diyemeyiz. O yüzden çok önemli. Gelme ihtimali olabilir. Gelirse bu farkı yaratman gerekiyor. Benim bu seneki hedefim beşte beş hocam. Her detayı bilmem lazım. Sorularda zorlaşmaya başlamış. Bunlar çıkabilir. Özellikle gerçek uzunluk hikayesine lütfen dikkat et. Anlaştık mı? Var mı problem? O zaman hemen ödev testine doğru gidiyoruz. Soru bankasını açıyorsun. Harita ile ilgili belirlediğim testleri çözüyorsun. Kolay, orta, zor. Çıkmış sorularımız da var. Onları da çöz. Bu konuyu artık kapatalım. Artık yeni bir konuya başlayacağız. Haritanın kendisinden sonra iklim konusuna geçiyoruz. Sonra yer şekilleri, coğrafya için artık her şey çok daha anlamlı hale gelecek. Anlaştık mı? Güzel. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.